Beyler selamünaleyküm. Bir değişiklik yaptım. Eski seleyi taktım. 27 santimlik seleyi <laughs> MTB'ye taktım. Yani biraz kötü durdu gibi ama ne yapayım, konfor benim için daha önemli. Arkadaşlar dün Tuzla'ya kadar gittik. Hatta Gebze'ye kadar neredeyse Gebze tabelalarını gördük. O üzerindeki orijinal selesi o kadar rahatsızlık verdi ki toplamda 105 kilometre yol yaptık. Mert'le gittik. Yani şunu takınca o kadar rahat ettim ki gelene kadar. Gidonu değiştirmiştik biliyorsunuz. 9 santimlik yüksek bir gidon takmıştık ama önceki videolarda da bahsetmiştim. Şurayı da yükseltsek iyi olur demiştim. Şu kısım biraz alçak kalıyordu. Az önce bir tane gidon yükseltme aldım 13 santim. Şimdi bunu da ona takacağım. Bildiğin eski bisiklete geri döndük yani. Kocaman bir MTB bisikletimiz olacak. Belki o zaman selede sırıtmayabilir. Sırıtsa da artık bunu, sırıtsa da sırıtmasa da bunu kullanacağım beyler, yapacak bir şey yok. Konfor çok önemli. Bu yaylı hem de şu kısmı çok geniş ve yumuşak. Şimdi bunu değiştireceğim. Ondan sonra yine bir çekim yaparım. Daha dik bir sürüş pozisyonu için. Hadi başlayalım. Tabii bu ara çekim yapamayacağım. Göğüs kameram yok. Telefonla çekiyorum. İnşallah bir aksilik olmaz. Evet beyler, işlemimiz sona erdi. Biraz zorlandım takarken. Hatta şurayı da biraz çizdim. Nazarlık oldu. Çok yüksek olduğu için kablolardan bir tanesi yetişmedi. Gidonu şöyle döndürerek takmak da aklıma gelmedi. Böyle tam milim kurtarmadı. Biraz zorladım. Kaçırdım ve buraya çarptı. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, son durum bu şekilde arkadaşlar. Böyle daha heybetli oldu. Sürüş pozisyonunda daha güzel olacak tabii bu şekilde. Sele de sırıtmamış oldu. Sele bu şekilde kurtardı arkadaşlar. Artık böyle devam. Daha yüksek bir MTB oldu yani. Şuraya da bir çanta koyarız. Şu görüntü şuradan kaybolur. Küçük bir çanta.
Artık daha uzun turları daha konforlu bir şekilde yapabiliriz. Evet, budur ya. Ben alçak sürüşü sevmiyorum arkadaşlar. Yoruyor beni. 105 kilometre yolda o seleyle yani çok yoruldum. Hep ayakta gitmek zorunda kaldım. Hep demeyeyim de ara ara. Evet, şimdi biraz turlayayım bakayım. Nasıl olmuş. Hadi görüşürüz beyler. Allah'a emanet. Abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın.